Gel bakalım. Bıcı bıcı yaptın. Mis gibi oldun.
<laughs> Ben şimdi LOL bebeklerimle oynamak istiyorum.
Tamam Mira. Açalım.
Hangisini alsam? Sen gel bakalım. Oy. <laughs>
Sevcan, bunun saçları çok güzel. <laughs> Evet Mira. Bunun da saçları mavi. Çok güzel. Ve diğerleri de birbirinden farklı. Mira, istersen onları değiştirebiliriz.
Nasıl?
Bak bu kutuda neler var.
Saçlar.
Bunlar peruk. Hadi LOL bebeklerine takalım.
Evet.
<laughs> Nasıl oldu?
Çok güzel.
Tut bakalım. Bunu da kıvırcık yapalım.
<laughs> Bonus kafa.
Mira, bu bebeğe nasıl peruk taksak? Sen seç hadi.
Bu mu? Bu mu? Hayır. <gasps> İşte pembe. <laughs> Bunları da dener misin?
Tabii. Bu olmadı. Bunu deneyelim. Mira, bu peruklar bunlara küçük geliyor. Onlara peruk taktık. Bunlar da böyle güzel.
Şimdi benim saçımı yapar mısın?
Tabii, senin saçın da onun gibi iki yandan toplayalım. Tokalarımız ve tarak. <laughs> Bu tarafı da yapalım. İşte oldu. <laughs> LOL bebeklerin ve Mira'nın saçları hazır. Siz saçlarınızı nasıl yapıyorsunuz? Yorumlara yazın. Görüşürüz.
Görüşürüz.